Ne kadar küçük.
Çok güzel.
Kızım benim. Benim kızım.
Niye hocamın içinde?
Küvöz onun adı.
Niye koydular onu oraya?
Küçük ya kardeşin. <clears throat> Erken geldi ya ondan. Böyle küçük doğan çocuklara koyarlarmış oraya.
Rahmi abi bir problem yok ama değil mi?
Yok yok. Tedbir diye koydu doktor. Tedbir diye.
Ne zaman çıkartacaklar peki?
Ne olur ne olmaz diye yarına kadar yatacak dedi doktor. Sonra alacağız kucağımıza, eve gideceğiz. İnşallah.
Abi.
Halam geldi hala.
Canım.
Ben abi oldum.
Gözünüz aydın abi.
Sağ ol. Sağ ol.
Abicim.
Fatmagül. Çok korktum. Bebeğimize bir şey olacak diye çok korktum.
Durumu iyi ama değil mi?
Çok iyi hem de. Baksanıza.
Bakayım.
Baksanıza çok güzel.
Hangisi?
Şu.
Meryem abla doğurttu.
Biliyorum söyledin. Tatlım benim. Ne kadar küçük. Abi bu ne kadar güzel bir şey böyle.
Benim kızım.
Ben de bakacağım.
Çok güzel maşallah. Yengem nasıl?
İyi iyi. Gelirken ambulansta tansiyon düştü de doktor hemen yatırdı. Ama korkacak bir şey yok dedi. Korkacak bir şey yok dedi. Serum taktı.
Ya sen olmasaydın evde ya yalnız olsaydım. Bayılır kalırdım ben ha. Allah senden razı olsun Meryem abla hakikaten. Ya bir şey olsaydı o bebeğe?
Bak bunları düşünme artık. Sen de bebeğin de kurtuldunuz. Sağlıklı bir çocuk getirdin dünyaya. Daha ne istiyorsun?
Senin sayende Meryem abla.
Ama bak şimdi.
Bir şey olmadı ama değil mi? Doğru söyle lütfen.
Maşallah çok iyi hem de. Minicik ama çok sağlam bir kız. Tedbir olarak tutuyorlar kuvezde.
Ay ben de gidip görmek istiyorum ama bununla da gidemem ki. Yattığım yerden başım dönüyor hala. Yenge?
Hoş geldiniz.
Tebrik ederim, geçmiş olsun.
Ablacığım.
Erken geldiniz.
Bavullarımızı eve bıraktık bile. Merhaba, geçmiş olsun.
Teşekkür ederim.
Gözünüz aydın.
Sağ ol. Gördünüz mü bebeği?
Gördük gördük, çok tatlı.
<laughs> Nasıl sürpriz yaptı ama?
Bana pek sürpriz olmadı vallahi. Ben biliyordum başıma geleceğini. Az üzmediler beni, o gazeteciler falan. Sinirlenen üstüme geldi, sinirlenen üstüme geldi. E tabii stres, sıkıntı ne olacak? İnsanın bir yerinden böyle çıkıyor işte. Nasıl erken geldi o çocuk. Ya problemli olsaydı?
Öyle değil ama. Değil mi? Böyle sızlanacağına şükret. Allah bebeğini sana bağışladı.
Çok şükür. Ama ya kötü bir şey olsaydı? Bu korkuyu yaşatanların yanında kalmasın hiçbir şey inşallah. İnşallah. Nasıl üzdüler beni, nasıl üzdüler?
Mukaddes Hanım, çocuklar koşa koşa hemen buraya geldiler. Yani sen de onları üzüyorsun şimdi.
Canım ben yaşaranlara intizar ediyorum. Ama vallahi yarası olan gocunsun. Hiç umurumda bile değil. Ne büyük tehlike atlattık biz bebeciğimle.
Yeğenim benim. <laughs> Benim kanım, canım Erdoğan. Ama o çok tehlikeli bir çocuk. Müsamaha göstere göstere tepeme çıkarttım onu. Ama onu aşağı indirmemiz şart. Herkesin huzur bulması için onu yere indirmemiz şart. Ha. Bir de bu Ender Alagöz'le konuş. O Meltem'i de onu da bizim bu işle bir ilgimiz olmadığına ikna et. Bu iş kapansın ki anlaştığımızı anlayalım. Hatırlatmama gerek yok Mustafa. Senin pasaportun da vizen de benim. Sakın aklından çıkarma.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.